Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alptekin Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Bugün dayımıza misafirliğe geldik. Bugün dayımız traktör aldı. Gördüğünüz şekilde havada da kar yağıyor. Tümosan 8105'lik bir traktör. Bu şekilde. Arkadaşlar, dayımızın bir tane 94 model bir tane 265 traktörü vardı. Gördüğünüz şekilde onu 70'e tutmuşlar abimizin traktörünü. Bu traktörü üstüne herhalde 155 TL para vermişler ve bu traktörü almışlar. Abimize hayırlı olsun. Gerçekten de traktör güzel bir traktör. Gördüğünüz şekilde traktörümüzün burada mazot deposu var. Traktörümüz 105 beygir. Şimdi traktörümüzün içine girelim ve saatine falan da bakalım arkadaşlar. Şuna giriyoruz. Girelim. Kapı da aç. Ya şu kapıyı bir açsana. Arkadaşlar, kapı açılmadı. Kapısı gerçekten zor açılıyor bir traktör. Birazcık da büyük arkadaşlar. Düşeriz diye de korkuyoruz. Gördüğünüz şekilde kontağını çevirelim traktörün. Gördüğünüz şekilde traktör.
Saat yapmışlar. Vallahi billahi. Güzelmiş ha.
Böyle bir sesi var.
Lan hayır, ona basmayın.
Kapatalım kontağını. Ne oluyor?
Motor çalışıyor, haberiniz olsun.
Gördüğünüz şekilde. İnelim traktörümüzden. İn. Arkadaşlar, traktör gördüğünüz şekilde önde şeyler var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10.
O, herhalde 12 tane arkadaşlar. Ağırlıkları. Amcamızın şey arkadaşlar kazaya alacak. Nasip olursa kazaya aslında alacak ve 14'lü bir kazaya alacak nasip olursa. Bu şekilde traktörümüz 105 beygir. Şimdi arkadaşlar bir de dayımızın köpeği var. Size şimdi o köpekten de bahsedeceğim. Köpeğin yanına gidelim. Gördüğünüz şekilde köpeği görüyorsunuz. Kocaman bir köpek arkadaşlar. Bu kangal kırması malak bir köpek. Malak ırkı. Şurada da bir tane daha köpekleri var. Size de inşallah nasip olur arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.